Merhaba herkese. Ahmet Selim avokado ile tanışıyor. İlk tadımımız. Bakalım neler yapacak. Evet, eline aldı, kaydı. Çok olgunlaşmış sanırım avokadomuz. Hepsi düştü. Yeniden önüne koyayım ben onun. Bir saniye. Tekrar devam oğlum. Hadi. Tam yakın. Aa, beğenmedi. <laughs> Hoşuna gitmedi mi oğlum? Tükürdü. Ama çok güzel. <laughs> Ah, kendin ye. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ham yapsın oğlum. Ham yapsın oğlum. Güleceğine yesene. Hmm. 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 Şimdi biraz tadını sevmeye başladık. Bayağı yedi. Ahmet Selim. Anneciğim. Sen ne oğlum böyle? Sen ne oğlum böyle? Senin ağzını burnunu yerim ben senin. <laughs> Afiyet bal şeker olsun oğluma. Ham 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 ham. Aferin benim canıma. Aferin benim aşkıma. <laughs> Çok mu güzelmiş? Başta beğenmedi tadını ama hemen hemen verdiğim parçanın çoğunu bitirdi. Bakın. BLW denemeye devam.